Hocam. Oğlum ne oldu?
Bir dakika.
Hocam size hediyemiz var.
Sesini aç. Evet, hep beraber alkışlıyoruz.
Çok mutlu oldum. Gerçekten inandım. Yani gelirken de diyorum benim çocuklarım yapmaz böyle bir şey. Benim çocuklarım asla kavga etmezler. Çünkü biz bir aileyiz. Sınıf olarak biz bir aileyiz. Ama acaba mı dedim. Hani bir şekilde oldu, biri diğerini itti mi diye düşünerek geldim. Ve büyük bir sürprizle karşılaştım.